Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, bir kavanoz süsleme projesiyle karşınızdayım. E, bugün bu kavanozu süsleyeceğiz. İlk olarak e, bir kavanoza tabii ki ihtiyacımız var. Süslemek için ipe herhangi bir renk seçebilirsiniz. Ben pembe seçtim. Bir makasla kesebilmek için. Ve e, ipimizi de kavanozumuza yapıştırmak için bir silikon tabancamız var. Silikonumuz sıcak olduğu için e, dikkat etmemiz gerekiyor ve e, altına bir kitap ya da bir gazete falan koymanızı tercih yani koymanızı tavsiye ederim. Çünkü e, yere falan değdiğinde kötü bir sonuçla karşılaşabilirsiniz. Bu nedenle tercih etmelisiniz altına bir şey sermeyi ya da koymayı. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. İlk olarak bunu kapağını çıkartıp kavanozumuzu ters çeviriyoruz. Hemen ipin içindeki ipi, ipliği çıkartıp yapmaya başlıyoruz. Hemen şu kısmına bir birazcık, yani birazcık bir miktar silikon tabancasıyla silikon sıkıyoruz. Evet. Ve hemen ipimizi silikonumuz soğumadan yapıştırıyoruz. Evet. Bu şekilde şu altın bombeli olan kısmına gelene kadar bu işlemi yapıyoruz. Ben bu işlemi yaptıktan sonra e, videoyu devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, ben dediğim işlemi uyguladım şu anda ve e, şimdi silikon tabancamı kenara alıyorum ve hiç silikon kullanmadan şu bölgesine kadar, yani tam şu bombeli kısmının kenarına gelene kadar saracağım ve hiç silikon kullanmayacağım burada. Evet arkadaşlar, ben yaptığım e, kısmı şu anda bitirdim. E, ama tam bitmedi. Hemen yandan şu şekilde göstereceğim. Daha şu bombeli kısma şu kadar bir mesafe var. E, artık ama dolarken şöyle etrafından çevirtirken hemen bu tarafa doğru kayıp ve buradan itibaren şuraya kadar silikonla, silikon yardımıyla e, yapıştıracağım. İpimi dolayacağım. Fakat şu ağız kısmı boş kalacak çünkü oraya kapak oturacak. Bu nedenle orası boş kalmalı. Videomuza devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, ben dediğim yere kadar silikonladım e, ipimi. Kavanozumun üzerinde uyguladım yani. Ve bu şekilde ellerinizi e, silikonlamanızı istemediğiniz için silikon tabancanızı e, kitabınızın üzerine koymalısınız. Çünkü e, eğer yere falan değerse ya da herhangi bir yere e, kötü bir sonuçla karşılaşacağınıza emin olabilirsiniz. Ben e, ipimi hallettim. Şurada küçük bir boşluk bıraktım gördüğünüz gibi. Hatta birazcık zoomlayayım. Görün rahat rahat.
Fazla parlaklık olduğunu biliyorum. Ama üzgünüm. Şöyle yakınlaştırayım. Şöyle çevirdim. Evet. Şurada küçük bir boşluk var gördüğünüz üzere. Ben orada şu kadar bir şey keseceğim ipimden. Biliyorum yaklaştırdıkça görüntü kalitesi düşüyor. Ama yapabileceğim bir şey yok. Sizin iyi görmeniz için bunu yaptım. Ve biraz uzaklaştırdım mı? Evet. Şu anda iyi görüldüğünü düşünüyorum. Hemen arkadaşlar şu kısmı silikonluyorum. Ve şu şekilde ipimi bu boş kalan, yani boş bıraktığım kısmın etrafında dolandırıyorum. Silikonunuzu çok sıkmamalısınız. Eğer çok sıkarsanız elinize değme ihtimali daha fazla olur. Az sıkın. Hem tasarruf etmiş oluruz silikonumuzdan, hem de e, eliniz yanmaz. Daha az yanma ihtimalini, yani yanma ihtimali önlersiniz. Ucunda kalan o tiftikli yerine, yani <laughs> tülenmiş olan kısmını da şu şekilde silikon çok azıcık bir miktar sıkarak düzleştiriyoruz. Kalan bu silikonları da böyle yapış, yani kalkan silikonları da yapıştırabilirsiniz. Özür dilerim, kadrajdan biraz çıkmaya başladım. Evet arkadaşlar, kavanozumuz, kavanozumuzun gövdesi hazır. Şimdi ben e, kapağını da kavanozuma uygun bir hale gelmesi için bunu da iple kaplayacağım. Evet, aynı şekilde e, ilk olarak bu kısmından başlayacağım kaplamaya. Hemen alt bir kısımdan şöyle azıcık bir silikon sıkıyorum. Ve e, hemen silikonum kurumadan koyup çok az bir miktar sürede bastırıyorum. Ve şu şekilde bir görüntü elde ediyorum. Hemen şurasında şöyle daha demin yaptığım gibi, kavanozumun gövde kısmında yaptığım gibi aynı işlemi burada uygulayarak bu e, tüylenmeyi de tüylenmeyi de önlemeye çalışıyorum. Ve hemen biraz daha silikon sıkıp devam ediyorum. Dediğim gibi çok fazla silikon sıkarsanız şu anda yaptığım gibi şuradan taşıyacaktır. Gördüğünüz gibi şöyle yapayım, ışık gelmesin. Gördüğünüz gibi taşıyacaktır. Taşmaması için az bir miktar sıkın. Ben bu kenar kısmının hepsini yaptıktan sonra tekrar videoyu devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, ben etrafını kapladım. Şimdi size üst kısmını kaplamayı göstereceğim. Birazcık zoomlayacağım. Kalitesi düşebilir. Özür dilerim şimdiden.
Evet. Zoomladım. Hemen şurasını yani bir sıra daha çekmek için kenarına, yani üstünü daha doğru düzgün yapabilmek için kenarına kıvrılan kısmına silikon sıkıp orayı da çevreledim. Orayı gösteremedim, üzgünüm. Yine çok az bir miktar şu şekilde silikondan bir şerit çekiyoruz. Ve ipimizle yapıştırıyoruz ipimizi. Yani şu şekilde. Kuruyan kısımlar olabilir. Orayı hiç sıkmadan, şu anda hiç sıkmıyorum. Kuruyan kısımlar olursa silikon tabancasının ucu zaten sıcak olacaktır. Fişte durduğu sürece. Sıcak olduğu için hiç sıkmadan orayı eritebilirsiniz, soğuyan yerleri. Zaten silikon tabancası kullanılan silikon kolay eriyen ve kolay donan bir malzeme. Yani sorun olmayacaktır eritmenizde. Evet, devam ediyoruz. Ben bunu bitirince e, göstereceğim sizlere. Evet arkadaşlar, kapağımız hazır. Kavanozumuz hazır. Bitince şu şekilde bir görüntü elde etmeliyiz. E, ben bunun üzerine bir de pompon ekleyeceğim. Yapımını da hemen göstermek istiyorum. Ya da daha detaylı bir şekilde pompon yapımını başka bir videoda bulabilirsiniz. Ben pomponu yapıp geleceğim. Evet arkadaşlar, pomponumu da yaptım ve döndüm. Hemen pomponumu kapağımın hemen orta yerine yapıştıracağım. Ortasına silikon sıkıyorum. Bu kadar silikon yeterli olacak. Yani öyle düşünüyorum. Pomponumuzun kenarını açıp bastırıyoruz kuruyana kadar. Yani silikonumuz soğuyana kadar bastırıyoruz. Kadrajdan dışarı çıkmaya yaklaştığım için üzgünüm arkadaşlar. Evet, kapağımız da sanırım oturdu artık yerine. Evet, kapağımız da olmuş durumda. Eğer isterseniz bunun üzerine gözler ekleyip bunu bir tatlı bir canavar haline getirebilirsiniz. Ama ben böyle beğendim. Evet arkadaşlar, benim yaptığım bu kavanoz böyleydi. Fakat e, ben bu videoyu hazırlamadan önce iki tane daha kavanoz yapmıştım. Bu bundan yaptığım bir önceki kavanozum. Şu şekilde yeşil yapmıştım. Şuralarına e, parlak bir kumaş ekledim. Buralarında da aynı kumaş var fakat buraları delikli ve burada da küçük bir baykuş var. Metal kolye ucuydu eskiden. Bu kolye ucu halka kısmı kırılınca ben de bunu eklemeye karar verdim. Hemen hepsini şu şekilde göstereyim sizlere. Hatta şu şekilde yapayım ki daha rahat görün. Ve e, ilk yaptığım kavanozu göstereceğim şimdi. Kapağı şu şekilde güllerle bezenmiş. Kendi de şu şekilde bir güllü bir kavanozum var.
Şu şekilde onu da yaklaştırdım sizlere. Şu şekilde güllerle. Ben bunu mavi ve beyaz ipten yaptım. Fakat bu normal bir ip değil. Bu kumaş ip. Bunu da tuhafiyelerde falan bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.